Zamanların, görevlerin en ulvilerinden, önemlilerinden bir tanesidir. Bir dostumuz bir kaza neticesi, elim bir kaza neticesinde ailesini kaybetti ve bir metanet timsali, örneği olarak bir aileyi görüyoruz. Sabırla bu şekilde bu kader kendilerine isabet eden bu kader musibetinin cilvesinin şu anda imtihanını veriyorlar. Acıları, acımız gerçekten büyüktür. Ama eminiz ki bu oranda daha fazlasıyla da inşallah o vefat eden kendi kardeşlerimiz, ailelerimiz de Yüce Allah tarafından hem mevki itibariyle, hem mertebe itibariyle, hem de manevi dereceleri itibariyle inşallah onların kat ve kat şu anda mükafatını almışlardır. Biz böyle inanıyoruz, böyle iman ettik. Çünkü ortada bir kaza var ve malumunuz bizim dinimizde şehitlik mertebeleri anlatılırken bu tür kazaların da bu tür elim, feci bir aile için gerçekten omuzlanması, kaldırılması son derece ağır olan bu tür masum vefatlarda da şehadet mertebesi var. Ben bu metanetli aileye Yüce Allah'tan sabrı cemil niyaz ediyorum. Allahu Teala onların tahammüllerini, kuvvetlerini, kudretlerini, güçlerini artırsın. Allah bu şekilde acıyla hiç kimseyi, düşmanımızı imtihan etmez. Çünkü bu acılar gerçekten de tahammülü için hakikaten manevi bir kuvvet, bir yürek, bir gönül gerektiriyor.